Karşınızda Madelep cilt yenileyici krem. Gerçekten arkadaşlar cilt bariyerini onaran, cilt tonu eşitliklerini ortadan kaldıran, aydınlık ve dolgun görünüm veren, hücre yenileyen, derinlemesine cildi nemlendiren harika bir nemlendirici. Aslında içinde papatya özü ve lavanta yağı ile şurada görüyorsunuz. Ciltte gerekli nemi sağlıyor. Bu gerekli nemi sağlayan Madelep krem aynı zamanda cildin sebum dengesini de tazeliyor. Yani dengesini koruyor, dengesini düzenliyor diyeyim daha doğrusu. Yani bunu şöyle kullanabilirsiniz, cilt yenileyici olarak kullanabilirsiniz bunu. Karma ve kuru ciltler günde bir kez, yağlı ciltler ise günde 3 kez kullanabilir. Çok başarılıdır gerçekten. Bir de arkadaşlar plus jel var. Daha doğrusu jel krem diyeyim. Tam jel değil, tam krem değil. Çok ince, penetrasyonu çok güzel krem jel. Hatta bunu soğuk kullanmanızı tavsiye edeceğim. Özellikle içinde Arnica montana var görüyorsunuz. Arnica bir bitkinin adı. Darbe, morluk, halkalanmada kullanılır daha çok. Aynı zamanda görüyorsunuz içerisinde bromelin var. Ananas, yani ödem giderici. Şöyle söyleyebilirim. Ciltte oluşan ödem, morluk, yani her türlü ödemin, morluğun iyileşmesine yardımcı olan, cilt bariyerini güçlendiren, cildi dış etkenlere karşı güçlendiren bir krem. Bu da hücre yenileyici ve yüksek oranın onarım özelliği sayesinde ciltte zedelenmiş bölgeler, ameliyat sonrası oluşmuş izler, sivilce ve akne izleri, yani daha doğrusu sivilce akne izleri kalmış bölgeler, operasyon sonrası oluşmuş izler, her türlü ödem ve oluşan morluklarda kullanabileceğiniz çok güzel bir ürün. Hemen o bölgede oluşan ödemi, morluğu hızla iyileştiriyor. Gerçekten Madelep Plus morluk, ödem ve izlerde, Madelep hücre yenileyici krem ise, cilt yenileyici krem ise dengelemede, nemlendirmede, yağlanmayı dengelemede, cildi nemlendirmede harika kremler, kesinlikle tavsiyemdir. Hoşçakalın.